Herkese merhaba. Sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyorum. YouTube kanalı aracılığıyla sizlere onlarca video hazırladım. Ne zaman emekli olacaksınız? Emeklilik için nasıl planlamalar yapmanız gerekiyor? Hangi statüden ne zaman, ne şekilde emekli olabilirsiniz'i sizlere anlatmaya çalışıyorum. Şu anda sosyal güvenlik ve çalışma hayatının en önemli konusu ne zaman emekli olacaksınız? Hangi statüden emekli olacaksınız? Emekli olduğunuzda kaç lira emekli aylığı alırsınız? Emekli aylığınızı nasıl yükseltirsiniz? Yine buna bağlı olarak askerlik borçlanması, doğum borçlanması, yurt dışı borçlanmalarıyla prim günlerinizi tamamlamak isterken aynı zamanda emekli olduğunuzda alacağınız emekli aylığını nasıl yükseltebilirsiniz? Yine çok merak edilen stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihlerinin emeklilikte başlangıç olarak sayılıp sayılmaması yine çok merak edilen bir konu. Emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili yasa çıkarsa kimler emekli olur, kimler EYT'lidir, kimler değildir? Çok merak ediliyor bu konular. Biliyorsunuz ülkemizde sık sık çalışma hayatı konularında değişiklikler yapılıyor ve sizler ne zaman emekli olacağınızı Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir sistemi de var. E-Devlet'ten girip çalışma hayatım sisteminden de ne zaman emekli olacağınızı görebiliyorsunuz. Ancak çalışma hayatım sistemi sizi yanlış yönlendiriyor. İlk işe başlama tarihiniz staj ya da çıraklık ise ya da ilk işe başlama tarihiniz var ancak prim yatırılmamışsa sistem stajyer ve çıraklarında ilk işe başlayıp prim yatırılmayan kişilerin de başlangıçlarında sanki prim yatırılmış, bu başlangıçlar da kabul oluyormuş gibi size bir emeklilik hesaplaması yapıyor. Emeklilik yaşınızı belirliyor. Ama hayal kırıklığı yaşarsınız. Çünkü stajyer ve çırakların ya da ilk işe başlama tarihi olup da prim yatırılmayan kişilerin primleri yatırılmış gibi göstererek sizin emekli olacağınız yaşı yanlış hesaplıyor. Ya da Bağkur'dan emekli olacaksanız, emekli sandığından emekli olacaksanız ilk işe başlama tarihinden sonra sanki hiç boşluk yokmuş gibi değerlendirip size yanlış tarih aralıklarına göre ne zaman emekli olacağınızı söylüyor. Ama bu sosyal güvenlik sisteminin E-Devlet üzerinden baktığınız çalışma hayatım sistemindeki emeklilik hesaplaması maalesef yanlış.
Herkes için mi? Değil. Biraz önce söylediğim kişiler için yanlış. Bir kişinin ilk işe başlama tarihi tüm kollara tabi başlangıç varsa ve daha sonra primleri yatırıldıysa SSK açısından bu kişilere doğru hesaplama yapıyor ama bunun dışındaki hesaplamaların hepsi yanlış. Peki neden böyle bir sistem var? Ben de bilmiyorum neden olduğunu ama bu sistem bir robot ve at gözlüğü takmış şekilde olaya bakıyor, değerlendirmeler yapmıyor. Başlangıçta prim var mı, tüm kollara tabi mi, stajyer mi, çırak mı, bunları algılamadan direkt emeklilik hesaplaması yapıyor sizin için, yaş hesaplaması yapıyor. Ve dediğim gibi oraya bakarak çok kişi yanılıyor. Beni arayan da çok kişi var. Özgür Bey, işte bizim için bir emeklilik planlaması yapar mısınız? Ben nereden, ne şekilde, ne zaman emekli olacağım? Ama çalışma hayatım sistemine girdim, baktım, örnek veriyorum 53 yaşında emekli olacakmışım. Diyorum ki siz de 53 yaşında emekli olamazsınız. Hatta Bağkur'dan şu yaş 58'e çıkar, 60'a çıkar. SSK'dan şöyle olur, son 1261 gününüzü böyle ödemeniz lazım. Yanlış prim ödüyorsunuz. Ama Özgür Bey, ben sisteme girdim, sistem bana böyle bilgiler aktardı diyenler var. Ama dediğim gibi bu sistem tam anlamıyla doğru bir sistem değil. Bu nedenle stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihlerinin işe başlama tarihi olarak kabul edilmesi için muhakkak yasal bir düzenlemenin yapılması gerekiyor. Aksi halde stajyerlerin ve çırakların ilk işe başlama tarihleri emeklilik için yok hükmünde, buna göre planlama yapmanız lazım. İlk işe başladınız, bir sigorta girişiniz var. Normalde de çalıştınız ama adınıza prim yatırılmamış. Nereden bileceksiniz? Yine bunun için de gerekirse dava açarak başlangıç tarihinizi saydırmanız gerekiyor ki siz daha kolay, daha erken emekli olabilin. Emeklilikte yaşa takılanlar konusu çok merak ediliyor. Artık insanlar çıksın bu yasa, emeklilikte yaşa takılanlar konusu çok gündem oluyor ama bir türlü yasa çıkmıyor. EYT çıkarsa ne olur, EYT çıkmazsa ne olur, nasıl emekli olacağım diye planlama yapmak isteyenler var. Muhakkak sizler EYT yasası çıkarsa ne yapacağınızı, çıkmazsa da nasıl emekli olacağınızı, nasıl prim ödemeniz gerektiğini, maaşınızı emekli olduğunuzda alacağınız emekli aylığınızın nasıl arttırılabileceğini bilmeniz gerekiyor. Bir planlama sizin yararınıza olur. Çalışma hayatı ile ilgili en önemli konu zaten ne zaman emekli olacağınız ve hangi statüden emekli olacağınızdır. Kadınlar bugün baktığımda ofisimize gelen kişilerle görüştüğümde ya da online görüştüğüm kişiler, işte Özgür Bey ben emekli olacağım biliyorum, 5625 günde emekli olacağım diyor. Ne yapıyorsunuz? Ben de şu anda primlerimi tamamlıyorum. İsteğe bağlı prim ödüyorum diyenler var. 1261 günden daha fazla isteğe bağlı prim ödeyen kişi SSK şartlarıyla emekli olamaz. Artık statüsü değişmiştir, Bağkur'a geçmiştir. Şimdi kısaca size şunu söyleyeyim. SSK'dan emekli olacaksanız şayet 8 Eylül 1999 tarihi dahil bu tarihe kadar ilk defa sigortalı olduysanız EYT'lisiniz. EYT yasası çıkarsa SSK Bağkur emekli sandığından SSK'dan ayrı ama Bağkur ve emekli sandığından kadınlar 20, erkekler 25 yıllık sigortalılık süresi, kadınlar 7200, erkekler 9000 gününü tamamlayarak emekli olabilir. Ancak SSK'da ilk işe başlama tarihi 8 Eylül 1999 tarihi dahil bu tarihe kadar sigortalı olanlar kadınlar 20, erkekler 25 yıllık sigortalılık süresini tamamlayacaklar ve prim gün sayılarını da tamamlayıp emekli olabilecekler. Prim gün sayısı 5000 günle 5975 gün arası. Yasa çıkmazsa peki ne olacak? 8 Eylül 1999 tarihine kadar ilk defa sigortalı olanlar kademeli emeklilik tablosuna göre SSK'da ilk işe başlama tarihi kaçsa staj ve çıraklık, altını çizerek söylüyorum, şu anki mevcut yasalarımızda başlangıç olarak kabul edilmiyor. Ya da ilk işe girişiniz var ancak adınıza prim yatırılmamışsa başlangıç olarak kabul edilmez. Tüm kollara tabi ne zaman ilk sigortanız yatırılmışsa, Sosyal Güvenlik Kurumu'na bildirildiyse o tarihe göre sizden istenilen prim gün sayınızı tamamlayacaksınız, yaşınızı tamamlayacaksınız ve emeklilik hakkı o zaman kazanmış olacaksınız. 8 Eylül 1999 tarihinden sonra sigortalı olanlar, yani 9 Eylül 1999 tarihinden sonra, tarihi ve tarihinden sonra sigortalı olanlar bir EYT'li değildir. EYT yasası çıksa bile uzaktan yakından sizi ilgilendirmez. 9 Eylül 1999 tarihi dahil bu tarihten sonra 30.04.2008 tarihine kadar sigortalı olanlar SSK'dan yani 4A'dan kadınlar 58, erkekler 60 yaşında ve 7000 günle emekli olurlar. Aynı zamanda bu tarih aralığında sigortalı olanlar 4500 prim günüyle kadınlar 58, erkekler 60 yaşında emekli olabilir. Bir de 25 yıllık sigortalılık süresinin tamamlanmasına gerek var. 1 Mayıs 2008'den sonra emeklilik şartları, koşulları kadınlarda ve erkeklerde 5400 gün ya da 7200 günle emekli olabilecekler. Emekli sandığında durum farklı, Bağkur'da durum farklı. Ne zaman emekli olacağınızı bilip yasa çıkarsa nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Yasa çıkmaz ise, EYT yasası çıkmaz ise nasıl bir yol izlemeniz gerektiğini bilmek sizin yararınıza olacaktır. Bu arada işte adınıza prim yatırılmadıysa, stajyer ve çıraksanız, yine siz yanlış tarihe göre emeklilik hesabı yaptıysanız en azından doğru yaşı öğrenmiş olursunuz. Daha avantajlı doğru yaş, gerçek yaşınız kaç, kaç yaşında emekli olacaksınız, kaç prim günüyle emekli olacaksınız, emekli olduğunuzda kaç lira alacaksınız, Gereksiz yere isteğe bağlı özellikle prim ödeyenlerin prim ödememesi de gerekebilir. Bununla ilgili planlama yapmanız gerekiyor. Emeklilik gerçekten de çok önemli. Çünkü bir kişi yıllarca çalışır, iş hayatından çıktıktan sonra o emekli aylığıyla da artık geçinmek zorunda kalır. Ülkemizde emekli aylıkları çok düşük. Ve bu nedenle planlamasını önceden yapmayan kişiler bu düşük aylıkları dahi alamıyorlar. Bu nedenle emeklilik planlaması yapmak yararınız olur. Özellikle kendi adına iş yeri olup kendi adına şirket ortağı olan kişilerin, hisseleri olan kişilerin kendi iş yerlerinden sigortalı olarak gözükmeleri durumu da tam başa bela bir durum. Bunun da muhakkak incelenmesi gerekiyor. Son günü emeklilik tarihinizi beklediğinizde çok kişi şu anda Türkiye'de hayal kırıklığı yaşıyor. Kendi iş yerinde sigortalı olmuş, yıllarca sigorta primi ödemiş, sağlıktan da yararlanmış, emekliliğe geldiğinde 2019'a 9 sayılı genelgeden dolayı kusura bakma sen emekli olamazsın, hisselerini Bağkur'a aktarıyoruz, size bir miktar iade yapıyoruz, şimdi daha düşük emekli aylığı alacaksınız ve Bağkur statüsünden emekli olacaksınız cevaplarıyla karşı karşıya kalıyorlar. Bu ve buna benzer durumlar sizi çok üzebilir. Bir de engelli statüsünde emeklilik var, vergi indirimli emeklilik var, malulen emeklilik var. Şartları ve koşulları çok iyi bilmeniz gerekiyor. Hangi belgeleri alacaksınız? Emeklilikte bu belgelerle beraber emekli olacaksınız. Mesela engelli statüsünde vergi indirimli, özürlü geçmiş adıyla bu emeklilik hakkından yararlanmak için SSK ve emekli sandığına tabi olanların vergi indirim belgesi alması gerekiyor. Bağkurlarda vergi indirim belgesi yok. Sadece sağlık kurulu raporu gerekiyor. %40 ve üstünde olması gerekiyor. Bir kişi kanser hastalığına yakalanabilir. Basit cilt kanseri ve tiroid kanseri dışındaki kanser hastalıkları ve ilk defa sigortalı olduktan sonra, sosyal güvenlik sistemine girdikten sonra, SSK, Bağkur, emekli sandığı fark etmez sisteme girdikten sonra bir kişinin çalışma gücü kaybı %60 ve üstündeyse, o kişinin 10 yıllık sigortalık süresi varsa, 1800 prim günü varsa malulen de emekli olabiliyor. Malulen emekli olabilmek için de nasıl bir yol izlemeniz gerekiyor? Bunları bilmek sizin açınızdan faydalı olur. Yani kısaca toparlarsak SSK'dan mı, Bağkur'dan mı, emekli sandığından mı, ilk başlangıcınız stajyer mi, çırak mı, tüm kollara prim yatırıldı mı, kendi iş yerinizde mi sigortalı oldunuz, kendi ortak olduğunuz şirkette mi sigortalı oldunuz, siz hangi statüden emekli olacaksınız bunu bilin. Kaç prim günüyle emekli olacağınızı bilin. Kaç lira emekli aylığı alacağınızı bilin. Bunları bilmeden son gün geldiğinde emeklilik için hayal kuran kişilerin hayalleri suya düşebiliyor. Bunların dışında aynı zamanda çalışma hayatında Borçlanmalar var. Askerlik, doğum, yurt dışı, usta öğretici, avukatların bu gibi sürelerin borçlanmaları nasıl yapılır? Size faydalı mı, değil mi? Özellikle askerlik borçlanmasını şu şekilde bana söyleyenler var. İşte Özgür Bey, ben 1987 yılında askere gittim. İşte arkadaşım şöyle söyledi, bir yerden şöyle duydum. İlk benim askere gittiğim tarih sigorta başlangıcı sayılır mı? Askerlik borçlanmasında askere gittiğiniz tarih askerlik borçlanması yaptıysanız sigorta başlangıcı olarak sayılmaz. Sadece bir kişi ilk defa sigortalı olmadan önce askere gittiyse, daha sonra sigortalı olduysa ne kadar askerlik borçlanması yaparsa o sigorta tarihinden o kadar süre kadar geriye doğru gider. Bir kademe öne çekilir. Kaç gün askerlik borçlanması yapacaksınız? Kaç gün doğum, kaç gün yurt dışı? Bunlar günlük olarak borçlanılıyor. Bu günleri bilerek borçlanmalarınızı yapacaksınız. Emeklilikte prim gününüz eksikse prim günü avantajı sağlayacaksınız. Prim günü avantajı dışında sizin yaşınızı geriye doğru götürüyorsa borçlama yaparsınız, götürmüyorsa borçlama yapmazsınız. Çünkü cebinizden bir hayli para çıkacak, emekli aylığınıza kaç lira katkısı olacak. Bunları planlamadan kesinlikle borçlanmaları da yapmayın. Ne zaman emekli olacağınızı bilip peki borçlanmayla nasıl emekli olursunuz? Prim gün sayısına nasıl katkısı olur? Bunları hesaplarsanız iyi olur. Engelli çocuğu olan annelerin fiili hizmet hakları vardır. Bunu da muhakkak annelerin bilmesi gerekiyor. Gemi adamlarının emekliliği farklıdır, basın çalışanlarının farklıdır. Polislerin, askerlerin, maden çalışanlarının, yeraltı çalışanlarının emeklilik şartları, koşulları diğer çalışanlara göre farklıdır. Denizde çalışanların deniz iş kanunu, basın iş kanunu, işte normal 4857 sayılı iş kanunu gibi iş kanunundan doğan haklarınız da vardır. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Tazminatlar konusunda işçi, işveren arasında birçok uyuşmazlık var. Bunların hepsini size YouTube kanalı aracılığıyla anlatıyorum ama detayları muhakkak bilinmeli. Özellikle başta emeklilik, hangi statüden emekli olacaksınız? SSK, Bağkur, emekli sandığı, bunların kendi aralarındaki statüleri bilip en avantajlı emeklilik hakkınızı elde etmeniz gerekiyor. Peki Özgür Bey, bunları anlatıyorsunuz da ben ne yapayım şimdi? Hizmet dökümünüzü çıkartın. SGK'dan hizmet dökümünüzü çıkarttığınızda ilk işe başlama tarihinize muhakkak bir bakın. Üstte ilk işe başlama tarihi bölümü var. Altta da hizmetlerin dökümü var. İlk işe başlama tarihi itibariyle en altta hizmet dökümlerinde adınıza yatırılan prim tarihi birbirini tutuyor mu? İlk önce buna bakın. Tutmuyorsa ilk işe başlama tarihi değil, ilk adınıza prim yatırılan hizmet dökümünde en alttaki işe başlama tarihinize göre SSK'lılar emeklilik planlaması yapın. Bağkur ve emekli sandığında hesaplama biraz daha farklı. Bağkur'da 23 Mayıs 2002'ye kadar kaç gününüz var? Emekli sandığında 1 Haziran 2002'ye kadar kadın erkek fark etmez Kaç gününüz var? Kadınların 20, erkeklerin 25 yıllık sigortalılık süresini tamamlamaya kalan süreye göre de kaç yaşında emekli olacağınızı bilmeniz gerekiyor. Son statünüz ne? Yani en son memur musunuz? Esnaf mısınız? İşçi misiniz? Son statü, son 1261 gün sizin hangi statüden emekli olacağınızı belirliyor. Yani başlangıçta sizin emekli sandığı başlangıcı olabilir, banka sandığı başlangıcı olabilir, Bağkur başlangıcı olabilir, SSK fark etmez. Son 2520 gününüze bakılarak hangi statüden emekli olacağınız belirleniyor. Buna göre SSK'dan daha avantajlıysa son 1261 gününüzü SSK olarak tamamlayıp daha kolay da emekli olabilirsiniz. Bana şu soru çok soruluyor. Özgür Bey, ben Bağkur'dan mı emekli olayım, SSK'dan mı emekli olayım? Hangisinden daha fazla emekli aylığı alırım? SSK'lılar daha fazla emekli aylığı alır. Ama Bağkurlar daha fazla prim öder. Ama emekli aylığında SSK'lar daha fazla. SSK hem daha erken emekli eder, daha fazla da emekli aylığı verir. Bu nedenle emeklilik planlamasının size önemini anlatmaya çalıştım. Videolarımızda sizlere nasıl, nereden, hangi statüden emekli olacağınız konularında birçok videoda hazırladım. Diğer videolarımızda izleyebilirsiniz. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında isteyenler profesyonel desteklerimizden de yararlanabilir. Sizler için de isterseniz Türkiye'nin neresinde olursanız olun bizimle irtibata geçebilirsiniz ve bizler sizin için profesyonelce ne zaman emekli olacaksınız, kaç lira maaş alacaksınız, hangi yolları izlemeniz gerekiyor, hangi primleri ödemeniz gerekiyor, sizin için teşvikli, destekli hangi primler vardır, hangilerinden ne şekilde yararlanabilirsiniz, hepsiyle ilgili bizler size bilgi aktarıyoruz. Bağlı bulunduğunuz ildeki Sosyal Güvenlik Kurumu'na Alo 170'i de isteyenler arayabilir. Ama ben Özgür Bey, ben istediğim bilgilere ulaşamıyorum, sizden destek istiyorum diyenler Türkiye'nin ya da Avrupa'nın, dünyanın neresinde olursa olsun bize ulaşabilir. İsteyenler ofisimize geliyor, isteyenlerle de online görüşmeler yapıyoruz. Planlamanızı yapın. İşten ayrılacaksanız kaç lira yasal hakkınız var? Kaç lira tazminatınız var? İşe iade davası mı açmak istiyorsunuz? İşe iade davası mı açtınız? Durum ne oldu? Kaç lira aldınız? Kaç lira almanız gerekiyordu? İşten ayrılacaksınız ama tazminatınız kaç lira? Emekli olacaksınız, kaç lira tazminatınız var? Acaba işverenin size söylediği doğru mu? Hesaplamalar doğru yapıldı mı? Hepsiyle ilgili bizleri arayabilirsiniz. Başta emeklilik olmak üzere sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında merak ettiğiniz her şeyi ben size tek tek anlatıyorum, raporluyorum, bilgilendiriyorum sizleri. Emeklilik gerçekten çok önemli. Planlamanızı muhakkak yapın. Videolarımı izlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Bizler sizlere sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatmaya devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken bizleri YouTube kanalında takip etmek. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Yorumlar yazarsanız mutlu oluruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.